Binbaşı Serdar Karabük, Asayiş Şube Müdürü. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Yüzbaşı Mustafa Yılmaz, İlçe Jandarma Komutanı. Sağ olun Sayın Valim.
Yüzbaşı Ömer Sarp, Topraklı İlçe Jandarma Komutanı.
Sol.
Teğmen Tekin Atay, Merkez Jandarma Karakol Komutanı. Sol. Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı, Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı, Zorkun Geçici Jandarma Asayiş Karakol Komutanlığı açılış törenine hoş geldiniz.
Yüzbaşı Mustafa Yılmaz, İlçe Jandarma Komutanı. Sayın Valim, Zorkun Yaylası, Amanos Dağları'nın kuzey bölgesinde, deniz seviyesinden 1580 metre yükseklikte, Osmaniye şehir merkezine 26 kilometre mesafede ve hususi otomobille yaklaşık 40 dakika mesafede bulunmaktadır. Zorkun Yaylası'nda 5565 adet yaylalık diye tabir edilen ahşap ve betonarme yapı bulunmaktadır. Yaylada nüfusun en kalabalık olduğu dönem olan Temmuz ve Ağustos aylarında yaklaşık 50 bin vatandaşımız yaylada konaklamaktadır. Günübirlik ve hafta sonları gelen ziyaretçilerle birlikte bu sayı hava durumuna göre 80 ile 100 bin civarına ulaşmaktadır.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Güzel ülkemizin huzur ve sükuneti için, muhafazası için, bayrağımızın al yıldızlı bir şekilde sonsuza dek dalgalanması için, Ezan-ı Muhammediye'nin yüksek gür sesle okunması için, huzur ve sükunet içerisinde güvenlik amacıyla yeniden hayata geçirilen bu karakolumuzu ilimiz için hayırlı eyle. Dualarımızı fetekabbelha rabbuha bi kabulün hasenin sırrına mazhar eyle. Dualarımızın makbul olması için, bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Burası Asayiş Timler Odası büyük ihtimalle. Tamam mı?
Burası ofis Sayın Valim. Burada normal vatandaşlarımıza karakol hizmetini burada vereceğiz.
Sayın Valim, 60 bin üzerinde.